Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not bir başarmış. sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel, romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de dizi ile ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızda şu videolarımızı izlediğiniz için Bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.